Motorcu Kiwi kanalından herkese merhabalar. Dünyanın uzak ucu Yeni Zelanda'dan sevgiler. Bugün çilek tarlasına geldik. Çilek toplayacağız. Arkadaşlarım da burada biraz önden önden gidiyorlar. İşte burası çilek tarlası, geldik. Çilek toplayacağız biraz. Bu karantina günlerinde yapabileceğimiz kısıtlı etkinlikler var. Bu da onlardan bir tanesi. Hadi başlayalım.
No, you were right.
Today we are with Juliana, Johnny and Beth.
Hey, we can see us on the front.
You're goddamn right.
Yeah. <laughs> Show the bucket. You can put 3 kg here.
I don't know the answer. <laughs> Look at the little honey.
Girişte 30 dolar verdik. 30 dolar karşılığında size 3 kilo hak veriyorlar çilek. O şuradakiler güzelmiş. Böyle çilek toplayabiliyorsunuz. Gerçekten de büyük bir tarla. Bugün cuma ama kalabalık. Bayağı bir insan var. Abla da bir yandan topluyor, bir yandan yiyor. Bizimkiler de yemeye başladılar. Burada insanlar genelde çikolata sosuna banıyorlar <laughs> çileği. Mesela biz Türkiye'de toz şeker ya da pudra şekerle yeriz. Asya'da kaldığım zamanlarda insanlar çileği tuzla yiyorlardı. Her milletin kendine göre bir şeyi var bu çilek konusunda. Ayrı bir tadı var diyeyim. Evet, çilekler böyle. Güzel yani, büyük büyük. Oh, şu bayağı büyükmüş. Şunlar da güzel. Bakalım bu en sonunda kaç kilo ve ne şekilde çilekler toplayacağız. Bugün hava da çok güzel. İnsanlar çocuklarıyla burada hoş vakit geçiriyorlar. Yalnız görevliler de var böyle. Bazen kovayı taşırmaya çalışanlar olabiliyor. Eğer öyle bir şey yaparsanız 20 dolar daha fazla ödemeniz gerekiyor. Güzel bir ortam, sevdim. So what's going on?
Start picking.
<laughs>
Get to work. <laughs>
If you wanna get, oh, James, go over there.
Which one?
Over there.
This?
Whoa.
On the other side. On the other side.
No, that one.
Oh yeah. Hey. Babies.
I want to jump over there, but I'm not tall enough.
Gerçekten kocaman bir çilek.
That's a good idea.
Görüyorsunuz. Hormonsuz, gayet organik.
No, this one is so good.
But are these organic or what?
I think so.
Mm-hmm.
I think.
They're organic ripe strawberries.
Ooh.
Oh my gosh.
I love that it's raise the quality level of
Gerçekten güzel çilekler. Burada yaz mevsimi geliyor. O yüzden güzel güzel çilekler var.
Yes, it's a good thing.
Ah.
We love that. Girl, get it.
Şöyle. Kocaman.
It's like, okay.
Markete gittiğinizde de yani 200-250 gramı 3 dolar falan, 2,5-3 dolar civarında oluyor. Okay, Squid Game. <laughs> Nice, nice Johnny. <laughs> One more coming.
Hey!
<laughs>
Me next, me next. Okay, this one's a big one.
Hang on.
<laughs>
Liana waiting there.
No, I was smashed. Trying to find.
It's gonna be strawberry jam.
Yeah, strawberry. We're gonna give the bucket back and they're gonna be like, man, what the hell?
I can't find.
Okay, ready?
Nice.
Where's my strawberry gone?
This is so much fun.
Down here.
You keep throwing it and only Johnny.
Ben daha çok yemekle meşgulüm toplamak yerine. <laughs> Onlar topluyorlar. Gerçekten güzel. Kalabalık da gitgide artıyor, hatta şurada bekleyenler de var. İnsanlar sırada.
Like rather than go like
Bu çileklerden dondurma falan da yapıyorlar, satıyorlar. Belki birazdan oraya gideriz, bir de dondurma yeriz. This job is not suitable for us.
it's like quite hard.
If we work in this field, we will get fired for sure. <laughs> Johnny, show the bucket, bro. Yan tarafta bir başka tarlaya geldik. Yine aynı yere ait. Yalnız burası diğerinden herhalde 2-3 kat daha büyük. Şöyle gösterelim.
Oh.
Hani sonunu görmek zor. Bayağı bir büyük. Çok büyük hatta. Bazı çilekleri davetsiz misafirler yiyor tabii ki. Onlar da nasiplerini alıyorlar.
No, it was Juliana, with you. And then I'll go. Okay.
Oo, çok güzel. Gerçekten çileğe doydum. Herhalde bir yıl kadar falan çilek yemek istemiyorum. <laughs> Bu tarlada diğer tarlaya oranla çok fazla insan yok. Az önce de bir görevli geldi yanımıza. Rica ediyoruz lütfen koparmayın dedi. Çok fazla çünkü ham çilek var burada. Henüz olgunlaşmamış. Şöyle de görebileceksiniz. Çoğu zaten böyle sarı ile yeşil arasında. Kırmızılar çok yok. Yani burası daha olgunlaşmamış. Çok fazla insan yok. Ama öbür taraf bayağı bir kalabalıktı. Biz de şimdi yeniden oraya geçiyoruz. Ama gerçekten de çok büyük.
Burada zaten Yeni Zelanda'nın Yeni Zelanda'nın tarım işleri meşhur olduğu için buraya gelecekle Working and Holiday ile gelecek arkadaşlar da bu tarım işlerinde çalışabilirler. Özellikle yaz mevsiminde Yeni Zelanda'nın herhangi bir yerinde iş bulmak çok kolay. Tarım işi, yani elma toplama olsun, kivi toplama, çilek toplama. Bunlar özellikle kolay bulunan işler ama yaz mevsiminde kışa doğru işler birazcık tabii değişiyor. Ama tarlada çalışmak zevkli olsa gerek. Ben hiç denemedim. Ama deneyen arkadaşlarım var. Hepsi çok keyif aldılar. Evet, kivi çocuklar da burada. Çileğin tadını çıkarıyorlar. Şurada bir çocuk gördüm. Onu yakalamaya çalışıyorum. Tişörtüne doldurmuş çilekleri. <laughs> Şurada gidiyor. Göreceğiniz gibi, bilmiyorum buradan görebiliyor musunuz da, ayakkabısı yok. Buradaki kivi çocuklar ayakkabı giymiyorlar. Yalın ayak yürüyorlar. Hani sadece tarlada değil. Böyle yani alışveriş merkezinde, sokakta çok insan görürsünüz, ayakkabısız yürüyorlar.
Catch up.
Hey buddy, may I see the bucket?
Pardon?
May I see the bucket?
Okay.
Wow, it's very nice. Thank you. Juliana, how you say strawberry in your language?
Fresa.
Fresa?
Fresa.
Fresa.
Uh-huh.
Johnny?
Daggy.
Daggy?
Daggy.
Daggy. Nice.
And Beth?
Beth, how you say strawberry in your language? Okay. <laughs>
I don't know any words in Maori. That one looks so good.
Wow, you almost finished, eh?
Mm.
Evet, topladık. Yes. Sepetimizi doldurduk. 3 kilo, belki 3 kilo 200 gram falan. İnsanlar geliyorlar buraya. Tabii şu araların <laughs> bazıları yaşmış. Çok geç fark ettik. Mahvoldu ayakkabım. Son kez şöyle bir gösterelim. İnsanlar keyifli vakit geçiriyorlar burada. Biz de topladık. Juliana, show the bucket. Wow. Fiyatları merak edenler de olabilir. Normal boyutlardaki dondurma 5 dolar 50 sent. Büyük boy 7 dolar 50 sent. Buradan sipariş veriyoruz. Şuradan topluyoruz. Ha, çocuklar bayağı toplamışlar. Dondurma da aldık. Çileğe doymadığım için <laughs> çilekli dondurma.